Altında yeni rekor. Rekorlara doymuyor. Arkadaşlar altın alın. Bir an önce altın alın. Altın hep yükseliyor. Ne zaman altın alsanız hep çıkar. Yani düştükçe toplayın gibi gibi kelimeler çok hoşunuza gidiyor biliyorum. Ama dikkat edin, buralardan almayın, temkinli olun gibi kelimelerde de çok hoşunuza gitmiyor. Sıkıntı değil. Ee, ama biz üstümüze düşeni yapalım. Özellikle son dönemde altında biliyorsunuz üç bin beş yüzde bir uyarımız vardı. Artık hani yeter, dikkat edin diye. Oradan sert bir düzeltme geldi. Bu düzeltmeyi bir takip edelim dedik. Burada bazı kritik noktalar söyledik. Bugün o kritik noktalar birazcık kırılmaya başlıyor. O yüzden dikkat edelim. Şimdi neyi konuşacağız? Altını konuşacağız. Gümüşü konuşacağız. Bu arada dünyada acaba altın satıp Bitcoin mi alıyorlar? Bitcoin ile ilgili biliyorsunuz bir hafta önce bir yayın çıkmıştık, video çıkmıştık. Bir kırılım başladı. Dikkat edin, hareket hızlanabilir diye. O seviyeden yüzde sekiz yukarı gitti ve hala diri duruyor. Dolayısıyla altın, gümüş, dolar endeksi ve Bitcoin'li güzel bir video olacak. Sizlerden ricam, özellikle bu dönem bildirimler gitmiyor. YouTube algoritmaları çok değişti. Biz de çok sosyal medyada çalışmadığımız için, bilmediğimiz için bu işleri, videoları, yayını, yayınları beğenip paylaşırsanız daha çok insanın karşısına çıkar. Şimdi otuz Nisan Çarşamba, onu da söyleyelim. Şimdi özellikle e, altında bugün önemli bir kırılım var. Lütfen dikkatle dinleyin. Şimdi burada özellikle son dönem dolar endeksindeki sert satış altın ve gümüşte yukarı doğru bir hareket sağlamıştı. Ama dolar endekslerinde doksan dokuzlarda bir dip süreci yaşanıyor. Yani önümüzdeki dönem dolar endeksinde bir tepki hareketi başlayabilir. Bu da altın ve gümüşe zarar verebilir. Kısa vadede üç bin beş yüz dolardan üç bin iki yüz altmış dolara sert bir şekilde inen altın çok kritik bir seviyede bugün itibariyle ve yavaş yavaş yirmi günlük ortalamanın altına geliyor. Gümüş tarafı zaten bugün yirmi günlük ortalamanın altına indi ama altında üç bin iki yüz altmış çok ama çok kritik bir seviye. Neresi o? Şimdi size yarım saatliklerde biraz daha iyi gösterelim. Aslında tamı tamına üç bin iki yüz altmış dört. Bakın uzun zamandır üç bin iki yüz altmış dört ile üç bin üç yüz yetmiş arasında yatay bir bant hareketi yapıp şu satışı sindirmeye çalışan bir altın var. Şimdi üç bin iki yüz altmış dört bakalım bu sefer de tutacak mı? Eğer ki üç bin altı yüz dördün, üç bin iki yüz altı yüz, oy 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 oy. üç bin iki yüz altmış dördün altına bir kırılım gelirse üç bin iki yüz kırk dört ve üç bin iki yüz Seviyeleri altın için çok önemli kritik destek seviyeleri. Buradaki çanağı aşağıya koyduğunu düşünürsek eğer, bu sefer üç bin iki yüz altmış beşin kırılımında üç bin yüz doksan üç bin yüz seksenlere doğru düzeltmenin hızlandığını görürüz. Dolayısıyla lütfen bu bölgede üç bin iki yüz altmış dört bölgesine çok dikkat edelim. Bakalım bu sefer de dönecek mi yoksa günlüklerde üç bin iki yüz altmış dördün altında satış baskısı artacak mı? Ha, bu ne demek? Tekrar ediyorum bu konuyu. Özellikle Türkiye'de gram altın yatırımcısı var. Gram altın bizim bir yıldır portföylerde olması gerektiğini söylüyoruz hep. Niye? Çünkü özellikle gram altının hem ons bacağında hem dolar bacağında kuvveti var. Dolar otuz sekiz lirada zaten burada ucuz kaldığı için yarın öbürsü gün dolar gider. Yani onsta üç bin iki yüz altmış dört kırıldı. üç bin yüz doksan üç bin yüz seksenlere doğru satış hızlandı. Çok büyük bir şey kaybetmezsiniz. O yüzden panik olmayın. Ha, ben bu videoyu niye çekiyorum? Ons altın bacağında işlem yapan arkadaşlar için dikkatli olsunlar. Artı gram altında almayı düşünüyorsanız üç bin beş yüzden beri diyorum ki sakin olun, acele etmeyin. üç bin iki yüz altmış dörde geldi. Burası kırılırsa gram altın biraz daha çekilebilir. O seviyelerden pozisyon almaya başlarsınız. Ha, buralardan aldım. Altın üç bin beş yüzü kırıp dört bin dolara gidecek mi? Arkadaşlar şu anda bunu bilemeyiz. Şu anda önce üç bin üç yüz yetmişteki direnci aşmamız lazım. Gümüş tarafı zaten zayıf. Şimdi gelelim Bitcoin tarafına. Bitcoin tarafında yaptığımız en son uyarıda gerçekten çok hızlı bir şekilde oradan üç günde yüzde sekiz prim yaptı. Ve Bitcoin özellikle son iki üç gündür de o yüzde sekizlik çıkışın ardından hala daha diri durmaya devam ediyor. Dolayısıyla biraz hani şu böyle düşünüyor. Acaba altındaki yatırımcılar karlarını realize edip yavaş yavaş Bitcoin tarafında mı bir pozisyon alıyorlar? Bu arada Bitcoin derken şunu unutmamak lazım. Hiçbir zaman bir altcoin'den bahsetmiyorum. Bakın Bitcoin'e yatırım yapıyorsanız kripto varlıklara ana, ana enstrümanlardan uzaklaşmayın. Yani Bitcoin, Ethereum dışına çok çıkmayın bunların. Ama bence Bitcoin'in bile dışına çıkmayın. Çünkü Bitcoin bir şekilde dünyada artık E T F'leri falan filan kabullenildi. Zaten diğer altcoin'lere göre çok daha pozitif. Ama altcoin'e girdiğiniz zaman çok zengin de olabiliyorsunuz ama perişan da olabiliyorsunuz. Şimdi biraz Bitcoin tarafına bakalım. Yani Bitcoin'de ne oluyor? Bakın Bitcoin tarafında En son uyarımızı, en son uyarımızı bakın şurada yapmıştık. Hatırlarsınız hem Twitter tarafında hem YouTube tarafında ve çok sert bir hareket geldi. doksan beş bin dolarda bizim filama hareketi dediğimiz bir hareketi yapıyor. Ve burada da ikinci bir harekete hazırlanıyor. Burası da neresi? doksan beş bin altı yüz bandı. doksan beş bin altı yüz demeyelim de oraya tam olarak doksan beş bin dört yüz elli bandının üzerine doğru kırmayı başarabilirse Bitcoin'de bir hareket daha görebiliriz. Dolayısıyla Bitcoin tarafında da yatırımcılar biliyorsunuz çok beklediler, çok sabrettiler ama, e, sabrın sonu selamettir. Tabii sabırlı olmak ne kadar doğru? Yani, e, nerede sabretmek? İşte bugün de sabah canlı yayında anlattım. Bizim insanımız zararlı pozisyonda sabrediyor. Karlı pozisyonda sabretmiyoruz. Karlı pozisyondaki sabrımız sadece beş dakika. Niye? Abi Allah bereket versin, kar cebe yakışır. Tamam, çok güzel. E ne oluyor? iki liradan alıyorsun. iki lira on lira kuruşa satıyorsun. Bir bakıyorsun üç lira olmuş. Sonra üç liradan alıyorsun. iki doksana düşüyor. Satmıyorsun. Dur diyorsun, sabredeceğim. Kağıt bu sefer iki liraya düşüyor. Yani biz zarardayken sabrediyoruz. Kârdayken sabretmiyoruz. Yani tam tersini yapıyoruz. İşte bu konuda ya hocam ben bu işleri öğrenmek istiyorum. Bilerek yatırım yapmak istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum diyen arkadaşlar aşağıda gördüğünüz b four the news nokta com'dan bana ulaşabilir. Ee, geçen gün de söyledim. Mezunlarımızı verdik. Yani dördüncü düzey eğitimi bitirdi arkadaşlarımız bu hafta. Ee, artık bir fon yöneticisi gibi hareket edebiliyorlar. Ee, tabii ki bu sürece bir, bir buçuk senede geldiler. Çok kolay olmadı ama her biriyle de ayrıyetten gurur duyuyorum. E, çünkü e, zor piyasada, yatay piyasada, düşen piyasada para kazanmayı öğreniyorlar. Yani her türlü piyasada insanlar genelde borsada uptrend'de para kazanıldığını zanneder. Aslında düşerken de para kazanılır. Ama bunları bilmeniz için çok daha donanımlı bir yatırımcı olmanız lazım. V I O bu vadeli işlemleri doğru kullanabiliyor olmanız lazım. Kumarbaz olmamanız lazım. Yani kendinizi geliştirmeniz lazım. O yüzden kendini geliştirmek herkese de kapımız açık. Bana b four the news nokta com tarafından ulaşabilirsiniz. Aşağıda linkleri var. Zaten karekodda da site var. Herkese kolay gelsin. Önümüzdeki hafta Dubai'deyim. Bu akşam geliyorum. Allah kısmet ederse dört gün oradayım. Dubai'deki dostlarımızla da karşılaşır, selamlaşırız. Herkese kolay gelsin.